Vanity Fair Rings of Power. Bak işte geliyor. Efendim bir kere bu Galadriel oynayan hanım kızımız buymuş. Bence iyi. Bence harika. Bu da boydan fotoğrafı. Bence çok iyi ya. Ben çok beğendim. Zırhı, zırhın tasarımı, karakterin tasarımı. Galadriel'in gençliği tabi bu arada. Bilmiyorum biliyor musunuz? İşte 3000 sene mi 4000 sene mi ne öncesi. Yüzük dövüyorlar, dövüyorlar, atıyorlar. O dönem yüzük piyasası bayağı hareketli. Bence çok iyi casting ya. Hem Cate Blanchett'ın oynadığı Galadriel'in gençliği olabilecek gibi. Yani yüz olarak, sima olarak da andırıyor. Hem de yani zırhıyla, tasarımıyla, örgüsüyle, mörgüsüyle savaşçı elf prensesi olmuş bir anda. Yeterince beyaz değil. Ah be. Neyse. O bilge havası yok bence. Yavrum 4000 sene daha genç hali bu o yüzden. Kimsenin yok. Bak daha da Elrond'un da gençliği düşmüş. Hah. Bakın bu da Elrond'un gençliği. <laughs> Hadi şimdi çıldırın. <laughs> Chat şu an şöyle olacak. Hayır hayır. Bu ayrı bir karakter. Neymiş bunun ismi? Yeni yeni yazmışlar bunu bu dizi için. Bu bildiğimiz birisi değil. Arondir'miş bunun ismi. Sadece bu dizi için yazmışlar Arondir'i. Bu da siyahi cüce prensesi Disa. Bu da siyahi olmayan cüce prensesi Kurin. Anyway, sıkıcı karakterlere benziyorlar ve geçiyorum. Çok da benim tarzım değil. Heh. Hemen Elrond'uma geliyorum. Yani şimdi herkes, şimdi Yüzüklerinefendisi bir açık büfedir. İsteyen istediğini alsın. Ben mesela işte efendim bu siyahi elfle kim? Nazanin Boniadi ismindeki, Bronwyn ismindeki bir karakter aşk yaşıyorlarmış. Tabii ki aşk yaşayacak birileri. Dandik dandik. Biz de illa izleyeceğiz. Dune filminin bile aşk kısmını ne kadar abarttılar ki millet izlesin diye. Gördüğünüz gibi Elrond'la Galadriel bile birbirlerinden küçük kesikler alıyorlar. Ama bence bu çocuk da genç genç Elrond olarak çok güzel olmuş ya. Şeye de benziyor hafif. Hugo Weaving'e de hafif benziyor. Şimdi 5000 sene geçmiş aradan. Yani adamın torba gibi yüzü şişmiştir o sürede. Ben fotoğrafları görünce bayağı beğendim ha. Neticede bana sorarsanız buralar okey, buralar okey, buralar okey, buralar okey, buralar okey, buralar okey. Ama sen en çok hangisine coştun derseniz Waifucuyuz ezelden. Waifucuyuz ezelden. Şimdi bakalım. Vay siyahi cüce olur mu? Vay siyahi elf olur mu? Vay kızıl sakallı cüce olur mu gibi tartışmaları göreceğiz. Şimdi bu cücenin kızıl sakallı olması çok büyük tartışma konusu. Çünkü J.R.R. Tolkien kitabını yazarken cüceler demiş siyah saçlıdır demiş. Ama bu adam kızıl saçlı. Olmaz. SJW'ler bokunu çıkartmış. Ne demek kızıl saçlı cüce? Terbiyesizleşmeyin. SJW örgütü. Artık. <laughs> Neyse. Bilmiyorum, bu hanım kızımız bence çok güzel olmuş ya. Yani zırh çok iyi. Bilmiyorum, yan sakalları olduğu cücelerin benim aklımda kalmış. Yani nereden kaldı bilmiyorum. Yüzüklerinefendisi ustası değilim. Ustasının yorumlarını dinlemek lazım. Sanki cüce kadınlarının da sakalı var gibi benim kafamda bir hikaye kalmış. Onu koymamışlar. Koyabilirlermiş. Yani kıldan mı tiksinilmiş, ne olmuş bilmiyorum. Nurhan, ben de kadın cücelerin sakalı oluyor diye hatırlıyorum. Bu olmaz. SJW benim cüce bacımı tıraşlamış. Dur artık SJW örgütü. Kıllı cüce kadını istiyoruz. Olmaz. Var değil mi? Ben yan sakalları var hafif diye hatırlıyorum. Ey Galadriel, vur şanlı silahında gönül mülkü düzelsin. Sen öldürürken de vururken de güzelsin demiş Erdi Küçük. Erdi'cim tam olarak benim hislerim. Siyahi elf konusu da artık çağımızın getirdiği. Haydi bakalım niye bunu tartışmıyoruz konulu konuların başrolü. Ben rahatsız olmadım. Yani çünkü rahatsız olmuyorum niyeyse. Artık bunlardan rahatsız olan arkadaşların gündemidir. Hiç benim umurumda değil. Ben vallahi alacağıma bakarım açık büfe gibi. Arwen'im var burada benim. Arwen diyorum. Daha Arwen doğmamış. Galadriel'ime bakarım ben. Elrond'uma bakarım. Daha bakalım kimler açıklayacaklar. Ama şu noktaya kadar prodüksiyon tasarımı çok çok iyi geldi bana. Bakalım hikayeyi falan nasıl uygulayacaklar. Şu eller kollar ilk düştüğünde yatay bakışta da şeyi konuşmuştuk ya, yani prodüksiyon tasarım belli ki çok iyi geliyor diye. Prodüksiyon tasarımı terminolojisinin ne olduğunu bilmeyenlerden kasıt. Yani şöyle işte adamların kostümleri, yüzükleri, saçlar, makyajlar bilmem neler. Harbiden havasını verebilecekler mi? Şimdi şu baktığımız görsellerde CGI var mı yok mu emin değilim. Ama yoksa ve hakikaten bunlar diziden böyle stillerse sabit aldıkları çok iyi bence. Bilmediğimiz bir karakter daha. Burada iki tane geyik boynuzlu kanatlı adam uçuyor. Ne oluyor bunu anlamadım hiç. Bunlara bir bakın bence. Bu kim? Halbrand. A new character who is a fugitive from his own past. Bir tane adam. Emir İmer hoş geldin. Gimli bahsediyordu kadın cücelerin sakalı olur diye. Vallahi hafif böyle bir yan sakal değil mi? Fena olmazdı bence. Emir İmer sağ olasın.
Garabornoğlu Harabornluymuş o. Ha, iyi bari. Human Ranger olacak tabii arkadaşlar. Millet birisiyle bir başrol, bir düz bir karakterle empati kurabilmemiz lazım. Vallahi gördüğüm kadarıyla fotoğraflar tatmin edici.